İyi günler sevgili arkadaşlar. YDS hazırlık kursumuzun dil bilgisi konularını işlemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki videomuzda Simple Present Tense'i detaylı bir şekilde işlemiştik. Bu sunumumuzda da Present Continuous nedir, nerede kullanılır, ÖSYM'nin hazırladığı YDS, YÖKDİL, YDT gibi sınavlarda Present Continuous Tense sorularını nasıl çözeriz? Bunlarla ilgili etraflıca bilgiler vermeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle Present Continuous Tense'in nerede kullanıldığını anlatarak başlayalım. Biz Türkçe'de şimdiki zamanı biraz daha yaygın kullanırız İngilizceye göre. İngilizce'de ise Present Continuous Tense temel olarak konuşma anında gerçekleşen olayları anlatmak üzere kullanılır. Yani tam şu anda ben ne yapıyorum? I am speaking, you are listening. Tam şu anda bunlar gerçekleşiyor. Bu tür olayları anlatmakta temel olarak kullanılır. Örneğe bir bakalım. The students are listening to the teacher now. Zaten cümlenin sonundaki now da, at the moment ve now gibi önemli zaman ifadeleri de bunu belirtir bize. Tam şu anda bu gerçekleşiyor. Öğrenciler oturmuşlar, öğretmeni dinliyorlar gibi. Veya bazı cümlelerde herhangi bir zaman zarfı görmezsiniz ama bazı fiiller kullanılır, bazı yapılar vardır orada. Siz onun da o anda bir konuşma anında gerçekleştiğini anlarsınız. Örneğin look diyor. Look diyorsa birisine bir şey gösteriyor. Bak, bir şeyler oluyor. Tam şu anda oluyor. Bundan dolayı da burada da yine present continuous tense tercih ederiz. Look, it is raining very fast diyor. Çok hızlı yağmur yağıyor. Bak, görüyor musun anlamında. Peki başka nerede kullanırız? Ona bakalım. Geçici durumları anlatırken de kullanırız. Biz simple present tense'i daha genel ifadelerde, daha kalıcı durumlarda. For example, I live in Istanbul deriz. Çünkü bu benim için kalıcı bir durum. Ama geçici bir durumdan bahsediyoruz. Mesela örneğe bir bakalım. I'm staying at a cheap hotel until I find a place to rent diyor örnek cümlemiz. Yani bir süreliğine ucuz bir otelde kalıyorum. Ne zamana kadar? Kiralayacak bir yer bulana kadar. Burada da durumun geçici olduğunu ifade için şimdiki zaman kullanılıyor. Bir sonraki örnek cümlemize de baktığımızda arkadaşlar, I always wear suits but I'm wearing casual for this event diyor. Sadece bu eylem için, bu etkinlik için casual giyiniyorum. Aksi takdirde ben hep her zaman daima genel olarak takım elbise giyerim örneği verilmiş. Bunun haricinde nerede kullanıyoruz present continuous tense'i? Planlanmış gelecek zaman. Gelecek zamanı işlerken belki daha detaylı konuşacağız. Will ile, to be going to ile, hatta simple present tense'de gelecek zamanlar yapılır. Burada da biz bir planlama yapmışsak, onunla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmışsak onu ifade ederken de şimdiki zamanı present continuous tense'i kullanırız. Örneğe bir bakalım. I am playing tennis at 4 o'clock. Bu cümleden şunu anlıyorum.
Beraber anlaşılmış, karar verilmiş, düzenlemeler yapılmış, yer tutulmuş belki neyse o ve kesin olarak o saatte tenis oynayacak bu şahıs birisiyle. Yani kararlanmış, planlanmış, düzenlenmiş, arranged future deniyor İngilizcesiyle. Ya da I am leaving for London tomorrow at 10 o'clock. Yani yarın Londra'ya uçacaksanız ne olmuş oluyor? Siz bilet almışsınız, vize, pasaport işlemlerini daha önce halletmişsiniz vesaire. Bütün düzenlemeleri yapmışsınız. Bu tür durumlarda da biz arkadaşlar şimdiki zamanı kullanabiliyoruz. Bunun haricinde yine YDS'de ve YDT'de de sorulan bir soru tipi bu. Zamanla değişen olaylar oluyor. Artan, azalan grafikler, nüfus gibi, enflasyon gibi, insanın kilo alması gibi, yaşlanması gibi bu tür durumları da ifade ederken yine şimdiki zamanı kullanabilirsiniz. Örneğe bakalım. My grandfather is getting older and older. Zaten cümlenin içinde de böyle yineleyen comparative yapılar görürsünüz. Veya gradually gibi zamana yayılan ifadeler, durumları anlatan ifadeler görürsünüz. Her geçen gün daha da yaşlanıyor. The population of Turkey is gradually rising. Şu anda olmuyor. Şu anda da oluyor da aslında bunu söylemek istemiyor. Değişiyor, sürekli değişiyor zaman içerisinde. Evet, bu tür durumları da ifade ederken present continuous tense'i kullanırız. Şimdi sınavda soruları çözerken arkadaşlar daha önce de söyledik. Tense sorularında ilk yaptığımız iş cümlenin herhangi bir yerinde zaman ifadesi var mı? O zaman ifadesine göre biz o sorunun hangi tense ile çözülmesi gerektiğine karar veriyoruz. Şimdi present continuous tense'i seçmemiz için bizim en yaygın kullanılan zaman ifadelerimiz bunlar. Now biliyorsunuz en yaygın, at the moment, right now tam da şu anda, today, currently kelimesi sınavda çok soruluyor. Bazen currently de demiyor. Sadece current diyor. Tabii dalga ve akım anlamındaki current'ı karıştırmayalım. Nowadays, just now, gradually, presently, for the time being gibi ifadeler bazen present perfect tense'te de kullanıldığı olur bazılarının ama çoğunluk itibariyle bunları gördüğünüzde arkadaşlar present continuous tense'i tercih edebilirsiniz. Fakat şuna dikkat edin. At that time, at the time, at that moment gibi ifadeleri gördüğünüzde bu present continuous tense değildir. Çünkü şu anda değil, o anda, o zamanda diyor. Ondan dolayı da orada tercih edeceğiniz tense past tense olmalı. Örneğe bakalım. At that moment I believed he was telling the truth. Yani size şurayı soracak. He was kısmını boş bırakacak, soracak. At that moment'ı görün. İşte o zaman, yani geçmişteki bir zamandan bahsediyor. Bundan zaten believed de var. İkisi de past tense olması gerekiyor bu durumda. Diğerine bakalım. At the moment olduğunda ise she's teaching in the classroom at the moment. At the moment now'la eşdeğer. Şu anda sınıfta öğretiyor, öğretmenlik yapıyor anlamı taşır. Evet, buna dikkat edelim arkadaşlar.
Bu kısım sizin muhtemelen çok da iyi bildiğiniz bir kısım. Çok fazla üzerinde durmadan geçeceğim. Olumlu cümle yapısı to be'nin ardından fiile ing eklenerek yapılması. Yalnız şunu dikkat edelim. Am is are olmadan bu tense'i kullanamayız. Türkçe'de am is are'ın bir karşılığı tam olarak bulunmadığından bazen I swimming, you swimming şeklinde de bu cümleyi arkadaşlarımız kurabiliyorlar. Writing ve speaking bu sınavda olmadığından dolayı bu çok sorgulanan bir detay değil. Yine de bunu ifade edip geçelim. Aynı şekilde bu cümleleri negatif yaparken not ekliyorsunuz. You aren't, we aren't, they aren't gibi cümlelerle bunları negatif yapabilirsiniz. Yine soru yaparken de arkadaşlar cümlenin başına to be eklersiniz. Are you sleeping? Is he sleeping? Is she sleeping? Örneklerinde de olduğu gibi. Eğer kısa sorulara da cevap veriyorsanız yes I am, no I am not gibi, yes he is ya da she is, no he isn't, she isn't gibi de arkadaşlar bu cümle yapılarını kullanabilirsiniz. Peki bunu geçelim. Bunun üzerine çok durmaya gerek yok. Ama burası önemli. YDS'de yine arkadaşlar sorgulanan detaylardan birisidir bu. State verb dediğimiz bazı fiiller var. Bu fiiller, bir kısmını görüyorsunuz orada. Bu fiiller en çok sorulanları üst sırada verdim daha önce. YDS'de en çok sorulmuş olanları. Bu fiiller arkadaşlar ing almıyorlar. Gerund yaparken alabilirler belki ama present continuous anlamında kullandığınızda bunları bizim ing ekleyerek değil de simple present tense şeklinde kullanmamız gerekiyor. İşte I know you dersiniz. Seni tanıyorum. Türkçe düşündüğünüzde şimdiki zaman gibi. I am knowing you diye bir kullanım İngilizce'de yok. Ya da işte I like en çok yaygın olanı biliyorsunuz. İşte I love you, seni seviyorum demek. I am loving you demezsiniz. Ya da bir şey istediğinizde şu anda istiyorum ama I am wanting to have a pizza. Hatta cümlenin sonunda now falan da görebilirsiniz. Bunu görür görmez hemen ing'yi seçmeyelim. Çünkü bu fiiller arkadaşlar ing takısı almıyorlar. Gerund hariç. Sadece istisnalar olabiliyor. Think fiili mesela eğer birisini oturmuş düşünüyorsanız I am thinking about her diyebilirsiniz. Ama inanmak anlamında bence, sanırım gibi kullanıyorsanız I think he is ill, I think she is very beautiful gibi diyorsanız I am thinking diyemezsiniz. Bu da önemli bir detay. YDS'de de sorgulanan bir detay arkadaşlar. Peki konu anlatımı burada sona eriyor. Birkaç soru çözerek tamamlayalım arkadaşlar sunumumuzu. Örnek sorulara bakalım. Tense sorularında ve bütün sorularda ilk yaptığınız seçenekleri incelemekti biliyorsunuz. Bir baktık seçeneklere ve bunun bir tense sorusu olduğunu gördük. Hemen ardından ilk bakacağımız şey nedir? Cümlede herhangi bir zaman ifadesi var mı? Bu örnek için at the moment bizi yönlendiriyor. Gerisini hiç okumaya da bilirsiniz. At the moment net bir şekilde bunun Are making olduğunu bize gösterir arkadaşlar. Doğru cevabımız burada B seçeneği olmalı. Bir diğer sorumuza bakalım. Look'la başlıyor. Look biraz önce de anlattığımız gibi şimdiki zamanı gösterir. Neden? Bak diyor, bir şey söylüyor, bir şey gösteriyor. O zaman olay şu anda gerçekleşiyor ve biz de konuşma anında gerçekleşen olayları present continuous tense'te anlatırız. Onun için seçeneklerde gets raining, it is getting worse, getting worse, gets worse, raining worse diyor. The weather app says more by the hour diyor. It is getting worse, more by the hour. It is raining worse, more. Ne seçersiniz arkadaşlar? Burada E seçeneği ile B seçeneği ikisi aslında biraz kafa karıştırıcı gelebilir. It is raining worse, more olmaz ama it is getting worse, more by the hour daha doğru olur. Bunu aynı zamanda her geçen zaman artan olayları anlatırken de şimdiki zamanı kullanmıştık ya, o anlamda da düşünebilirsiniz. Kötüye gitmek, kötüleşmek anlamında kullanabiliriz. Yağmur olduğunu gösteren bir şey de yok. Havanın daha kötüleşmesi daha genel bir ifade. Bundan dolayı da E şıkkındansa B seçeneğini tercih ederiz. It's raining worse olmaz zaten. Anlamsal olarak da kötü yağmak, daha kötü yağmak değil ama kötüye gitmek olabilir. B seçeneği doğru cevabımız. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bakıyorum. At this exact moment var. Yine bu bir zaman ifadesi. At the moment'ta birebir eş anlamlı. Bu durumda yine şimdiki zaman olacak cümlemiz. The CEO is guiding her team through the quarterly results. Şu anda oluyor. Bundan dolayı da yine B seçeneği. Bunlar çok kolay geliyordur muhtemelen size. Bir diğer soruya bakalım. Guess what? Tahmin et bakalım ne olacak, ne olduğu ne oluyor. We go to a concert this weekend. Evet, this weekend konuşma anında yapıldıysa önümüzdeki hafta sonu anlamında kullanılıyor ve gelecek belirtiyor. O zaman will go mu olacak? We are going mu olacak? Go olmaz zaten. We are going to go mu olacak? We have gone da olmaz. Şimdi üç seçenek bizim kafamızı karıştırabilir. Şimdi konuşma anında karar vermiş olsaydık A seçeneği olabilirdi. Ama halbuki belli ki bir konsere gidiliyor. Tahmin et dediğine göre de ayarlanmış, düzenlenmiş bir konser. We are going olur. Going to da kullanılıyor ama going to ve go yan yana kullanılmıyor. Bunun kullanılması çok gerekli olduğu yerde bile tercih edilen şık B seçeneği olmalı arkadaşlar. Doğru cevabınız da bu durumda B olmuş olur.
Bir sonraki örnek sorumuz I'm sorry I can't chat now. Birisi konuşuyor bakın. Şu anda konuşamam, kusura bakma, affedersin diyor. I study for my exam all afternoon. Okay. Çalışıyorum, ders çalışıyorum, sınavı var. Tüm hafta öğleden sonra ders çalışıyor olacağım, çalışacağım gibi. Genel bir bilgi değil. Will study şu anda olmuş bir olay değil. Bir anda karar verilmiş bir olay değil. Ondan dolayı da I'm studying doğru cevabımız arkadaşlar burada da. Will be studying belki kafa karıştırıcı olabilir. Bunu işleyeceğiz daha sonra. Bu gelecekte bir zaman belirliyoruz. O zamanda devam eden bir olaydan bahsediyor. Mesela yarın bu saatler ders çalışıyor olacağım olsaydı belki olurdu. Tomorrow this time I will be studying olabilirdi. Ama burada şu anda da aslında şu anda konuşamam diyor. Şu anda çalıştığını da gösteriyor. Bu sebepten dolayı I am studying doğru cevabımız. Peki sonraki sorumuza bakalım. Currently yine bizim için önemli bir kelime. Currently gördüğünüz zaman bu arkadaşlar. Şimdiki zaman ifadesidir. The research team, the data collected from the field studies. The research team is analyzing the data collected from the field studies and they expect to publish their finding next month diyor. Bitmişlik yok, geçmişten günümüze ifadesi yok. Bunun için en çok kafanızı karıştıracak D seçeneğini elemeniz gerekiyor. Genel bir bilgi yok. Analyzing zaten dil bilgisi olarak yanlış bir ifade. Analyzes da genel bir bilgi ifadesi. Bunlar doğru olmaz. Şu anda olduğunu gösteren currently'den dolayı is analyzing doğru cevabınız olacak arkadaşlar. Peki, evet, burada Present Continuous Tense ile ilgili konu anlatımımız ve ilgili örnek soruları çözümümüz sona ermiştir. Şimdi sizin bu konuyu pekiştirmeniz için sevgili arkadaşlar soru çözmeniz gerekir. Zaten bu konunun devamında ilgili konuyla ilgili her konuda olduğu gibi testler göreceksiniz. O testleri çözüp, o soruları çözerek bu konuyu pekiştirebilirsiniz. İyi günler diliyorum.